Değiştirmiş. Çok güzel bir kız olmuş. Şapkasını da takmış. Aa pes bu güzellik. Tak bana. Aa, çıldırdı. Çıl, kime gitmek istiyorsun sen? Kime gitmek istiyorsun? <gasps> Allah kafa gitti.
Oh.
Kafa gitti. Aa, aldı ben vermi atıyor oyun. Öyle nazlı bir kız. Aynı annesi. Merhaba, merhabalar, merhaba. Nasılsın? Gel el sıkışalım. Aa, tamam, o sen daha güzelsin bu arada. Otobüs, taksi, tren, jip, bip bip. <laughs> Otobüs, taksi, tren, jip, bip bip.
Merhaba, ben küçük bebek. Merhaba küçük dostum. Küçük sevimli bebek.
Seslendirme de var Okan'da. Kafasını ona böyle. Bu kafa işareti ne demek onun? Hep böyle yapıyor.
Evet.
Ne demek o?
O selamlaşma.
Selamlaşalım hadi gel. Sen de vur kafayı Zeynep. Hadi. Merhaba.
Bak saçlarına bak. Saçlarına Bunun küçük saçları var.
Merhaba. Dostum merhaba.
Küçük saçları var bunun. Vay canına, bu da ne böyle?
Doğdun Eser. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Hadi üfle artık.
Sana.
Bravo ya. Tiramisu niye? Ona da üfle.
Aa, çok teşekkür ederim ya. Vallahi.
İyi ki doğdun Eser. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Eser. İyi ki doğdun Eser. Eser diyoruz bir tanem. İyi ki doğdun Eser. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bravo!
Teşekkür ederim. Tiramisu niye?
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıp